Bir tane su, iki tane yumurta, 2 bardak da su ve bir tane tuz. Yumurta suyun içine koyacağız. Şimdi öbür suyun içine tuz dökeceğiz. Üstüne yumurtayı koyacağız. Havaya mı kalkacak, dibine mi inecek? Bakalım dibine inecek mi? Şimdi karıştıracağız. Karıştırıyoruz şu anda. Aşağı indi öbür yumurta ama öbürü hala yok. Biraz sonra koyacağız. Şimdi yumurtamızı koyuyoruz. Havada mı, aşağıda mı? Havada. Havada kaldı. Havada geziniyor, yuvarlanıyor şu anda. Burada suyun havaya kaldırdığını öğrendik. Tuz havaya kaldırdı. Tuz koymazsak denizde de tuz olduğu için havaya kaldırıyor bizi. Burada da tuz olduğu için havaya kaldırıyor. Yumurta şu anda yüzüyor denizin içinde.